Merhaba sevgili oyun sever arkadaşlar. Sizlerle birlikte bu videomuzda yeni tasarlanmış olan bir strateji oyundan bahsedeceğiz. Oyunumuzun ismi Küre Strateji Oyunu. Oyunumuzla ilgili arkadaşlar temel dört tane kuralımız mevcut. Ee, önce oyun hakkında bilgi vermek istiyorum. Oyunda amacımız rakibin, örneğin şöyle, rakibin taşlarını e, kendi iki taşımızın arasına alarak toplamda dört tane taşını oyun alanı dışına bırakar, iterek oyunu kazanmaya çalışmak. Oyundaki rakibin taşlarını almak için arkadaşlar, birincisi çaprazdan iki taşın arasına alabiliyoruz. İkincisi yataydan bir hamle, şöyle bir hamle böyleyken şöyle bir hamle yaparak yataydan iki taşın arasına alarak veya şöyle olduğunu varsayalım. Ee, şu hamleyle dikeyden e, iki taşın arasına alarak rakibin toplamda dört taşını oyun dışına itmeye çalışıyorum. E, oyun başlangıç pozisyonu bu şekilde arkadaşlar. Oyuna e, başlarken arkadaşlar ilk e, hamleyi yaptıktan sonra ister dikey, ister ileriye doğru, isterse çapraz hareket edebiliyorum. Yalnız başlangıç durumuna özel olarak e, özel bir kuralımız, geri alma yok arkadaşlar. Sadece başlangıç durumuna getiremiyoruz. Yani ben şu hamleyi yaptıktan sonra şu taşı bir daha geri alamıyorum. Başlangıç durumuna getiremiyorum. Oynandı, kırmızı oynadı, beyaz oynadı, kırmızı şöyle oynadı diyelim. Ee, ve başlangıç pozisyondayken arkadaşlar bilyeleri sola sağa hareket ettiremiyoruz. Sağa sola hareket etmez. Sadece ileriye veya e, çapraz olacak şekilde hareket ettirebiliyoruz. Daha sonra oyun iç akışında arkadaşlar ister ileriye, ister geriye, ister sağa sola herhangi istediğimiz bir yöne e, hareket ettirebiliyoruz. Bir diğer kuralımız arkadaşlar, e, bir oyuncunun toplam e, dört tane bilyesi yatay, dikey, çapraz olacak şekilde yan yana aynı hizaya gelemiyor. Nasıl? Örneğin şurada şöyle bir durum var. üç tane beyazım var. Ben dördüncü beyazı şuraya getiremem. dört ister aralıklı, ister yan yana, ister arada rakibin taşta olsun fark etmez. Yani aynı sırada dört tane e, aynı renkten top yan yana çapraz, dikey, yatay olacak şekilde gelemiyor. Bu hamleyi ben görsem ben e, geri alacağım. Rakip gördüğü zaman rakibin uyarması ve hamlenin geri alınması gerekiyor arkadaşlar. Bir oyuncu birden fazla e, taş alabilir mi peki? Hemen onun bir e, uygulamasını göstereyim arkadaşlar. Şöyle olduğunu varsayalım. Oyun akışı e, şöyle oldu diyelim.
Şimdi ben e, şöyle bir hamle yaptığım zaman şöyle diyelim ki oyun arkadaşlar şu şekilde. Şimdi ben bir hamle yapıyorum beyaz taş taş adına. Şurada arkadaşlar beyazı ben şuraya aldığım zaman, şu ortaya aldığım zaman dikkat ettiyseniz arkadaşlar şununla bağlantılı olan şu ikisi arada kaldı. Şu arada kaldı. Bunu oyun dışına, dışına itebiliyorum. Şurada şu da oyun dışında kaldı arkadaşlar. Ve şu taşı da oyun dışına itiyorum. Toplam üç, bir hamleyle üç tane taşı veya duruma göre dört taşı, iki taşı e, oyun dışına iterek avantaj elde edebiliyorum. Bu şekilde toplam dört taşı oyun dışına iten oyuncu oyunu kazanmış sayılıyor. Hepinize keyifli oyunlar diliyorum.